Burada ciddi bir yanılgı var. Yani halk ciddi anlamda burada yanlış anlamaya müsait şekilde bir bilgi veriliyor. Şimdi fizikte hiçlik iki farklı anlamda kullanılıyor. Yani aslında fizikçiler genelde hiçlik dedikleri zaman, bugün vakum dedikleri zaman yani teknik olarak kastettikleri şey bütün evreni dolduran bir enerji alanı.
Hı hı.
Yani bildiğimiz anlamda, felsefi anlamda yokluk değil. Şimdi Hawking böyle kitabında sorduğu zaman yani evren niye ortaya çıktı? Hawking diyor ki bir yokluktan kendi kendine bir patlamayla çıktı. Ama burada dikkat edilmesi gereken şey buradaki yokluk felsefi anlamda bir yokluk değil.
Yokluk değil.
Buradaki yokluk bir enerji alanı. Yani fizik gösterdiği bir şey. Bu da aslında bazıları bu da tartışmalı ama evreni dolduran bir madde var. Evreni dolduran bir enerji var. Burası kesin. Zaten bizim dediğimiz hatta muhtemelen o karanlık enerji, bu evreni dolduran enerji. Burada parçacıklar açığa çıkıp kayboluyor. Şimdi Hawking ve diğerlerinin dediği şey de evren böyle bir alandan patlayarak çıkmış olabilir. Yani bunların ama yokluk dedi, dikkat edin, bir enerji alanı. Bir zaten maddi bir yapı var. Buradan evren açığa çıkıyor. Ama bu itiraz, yani bu cevap tam olarak bizim soruya cevap vermiyor. Çünkü bu kuantum vakum modellerinin de bugün zamanda başlangıcı olduğunu biliyoruz. Yani bu alanın kendisinin, bu parçacıktan açığa çıkıp kayboldukları alanın kendisinin zamanda bir başlangıcı var. Bizim sorduğumuz bunu açığa çıkaran yoklukta mı yaratıldı evren yoksa Allah mı yarattı? Yoksa vakumdan bahsetmiyoruz biz. Yani bunların kastettiği o enerji alanından bahsetmiyoruz. Yani burada bunu ciddi anlamda hani bilim adamları yokluktan evren açığa çıktı derken buradaki yokluğun felsefi anlamda yokluğu
Felsefedeki yoklukla farklı oldu.
farklı olduğunu bilmekte fayda var.